Anla Ali Cabbar. Yükün almış buralara küsmüş, askere yazılmış gider Ali Cabbar. Yükün almış buralara küsmüş, askere yazılmış gider Ali Cabbar. Gideli 6-7 ay olmuş, haberi de düşmüş köye Ali Cabbar. Gideli 6-7 ay olmuş, haberi de düşmüş köye Ali Cabbar. Sesi susmuş, gırnatısı susmuş, bir türkü bırakmış bize Ali Cabbar. Sesi susmuş, gırnatısı susmuş, bir türkü bırakmış bize Ali Cabbar. Sesi susmuş, gırnatısı susmuş, bir türkü bırakmış bize Ali Cabbar. Sesi susmuş, gırnatısı susmuş, bir türkü bırakmış bize Ali Cabbar.
Kral FM.
Listemizin 6 numarasında Ali Cabbar isimli şarkısıyla Emircan İğrek'i ağırladık. Geçiyoruz listemizin 5 numarasına. Listemizin 5 numarasında Kalbin Cahil, Deli Masalı, Ay Balam gibi sevilen şarkılarıyla adından sıkça söz ettiren Sevcan Dalkıran bulunuyor. Sözü ve müziği Tan Taşçı'ya ait Nasıl Seveceğim şarkısını Kral Müzik YouTube kanalı ve Kral FM için seslendiren, ayrıca müzikseverlerle buluşturan başarılı sanatçı yükselişine devam ediyor.
5 numara.
Ne kadar.